Bir zamanlar uzak bir köyde eski bir lanetin izleri vardı. Köy uzun yıllar önce Karanlık Evler Köyü olarak bilinirdi. Her evin kapısı uzun zamandır kapalı ve üzerine toprak birikmişti. Köyün efsanesine göre burada yaşayanlar bir gün kasabaya yeni gelen bir grup gezgin tarafından rahatsız edilmişti. Gece olunca köydeki gölgeler hareket etmeye başlamış ve birer birer evlerin kapıları kapanmıştı. O günden sonra köyde yaşayanların ruhları evlerin içinde hapsolmuş ve köy tamamen terk edilmişti. Yıllar sonra genç bir grup maceraperest köydeki efsaneleri araştırmak üzere yola çıktı. Aralarındaki lider, eski halk efsaneleri üzerine çalışmış olan bir araştırmacı olan Alper'di. Alper ve arkadaşları köyün terk edilmiş evlerine doğru ilerlediler. Köyün içindeki sessizlik, tüyler ürpertici bir şekilde yoğunlaşmıştı. Her adımda yerden yükselen ince bir soğuk rüzgar gölgeleri dans ettiriyordu. İlk geceyi köyün meydanında bir evde geçirmeye karar verdiler. Ev dışarıdan bakıldığında sağlam görünüyordu ama içeri girdiklerinde duvarlarda tuhaf işaretler ve eski kan lekeleri buldular. Alper köyün tarihini anlatan eski bir günlük buldu. Günlükte köyün lanetinin evlerin içine hapsolmuş ruhların diğerlerini de cehenneme çekmek için beklediği yazılıydı. Ayrıca köyün tüm evlerinin içinin karanlık bir boşluğa dönüşmüş olduğundan ve kimsenin buradan kaçamadığından bahsediliyordu. Gece olduğunda grup geceyi geçirmeye hazırlanıyordu. Tam o sırada evin kapısının aniden kapandığını ve pencere camlarının kırıldığını fark ettiler. Karanlık evin içine hızla yayıldı ve odaların köşelerinde gölgeler belirmeye başladı. Gölgeler evin içinde hareket ediyor ve yavaşça gruba doğru yaklaşıyordu. Alper ve arkadaşları evden çıkmaya çalıştı ama kapılar bir türlü açılamıyordu. Gölgeler odaların içinde hareket ederken fısıldayan sesler duymaya başladılar. Sesler, "Burada kalacaksınız, ruhlar size katılacak" şeklinde yankılanıyordu. Grup her geçen dakika daha da korkuya kapıldı. Gölgeler giderek daha belirgin hale geliyor ve insanların figürlerine dönüşüyordu. Bir anda evin içinde gölgelerden oluşmuş bir figür belirdi. Bu figür sanki köyün geçmişindeki bir ruhu temsil ediyormuş gibiydi. Yüzü şekilsiz ve karanlıktı.
Figür yavaşça Alper'e yaklaşıyor ve onun zihinlerine işleyerek en derin korkularını ortaya çıkarıyordu. Alper korkunun etkisi altında kontrolünü kaybetti ve arkadaşlarına karşı saldırgan davranışlar sergilemeye başladı. Diğerleri Alper'i durdurmaya çalışırken gölgeler onları da etkisi altına almaya başladı. Gece ilerledikçe grup üyeleri birer birer gölgeler tarafından çekildi. Her biri evin derinliklerinde kayboldu ve ruhları evin duvarlarına hapsedildi. Ev bir kez daha sessizliğe büründü ve gölgeler köyün karanlık sırrını korumaya devam etti. Sabah olduğunda köyün etrafındaki insanlar grup üyelerinin hiçbir izini bulamadı. Sadece terk edilmiş evler ve üzerine toprak birikmiş kapılar kaldı. Köylüler köyün çevresinden geçerken karanlık evlerin içinden gelen fısıldayan sesleri duyduklarını ve gece olunca evlerin pencerelerinde beliren gölgeleri gördüklerini söylediler. Karanlık Evler Köyü korkunç lanetiyle ve hapsolmuş ruhlarıyla yüzyıllar boyu unutulmuş ve terk edilmiş olarak kalmaya devam etti. Gece olduğunda gölgelerin içinde hapsolmuş ruhların fısıldadığı sesler daha fazla kurban beklediğini ve oraya adım atanların da aynı kaderi paylaşacağını anlatıyordu.